Hepinizden özür dilerim.
Estağfurullah.
Kusura bakmayın ne olur.
Estağfurullah.
Evet tamam ya.
Pişt. Sen biraz önce ciddi miydin? Yoksa düğünü savuşturmak için performans mıydı? Aa babam, hayırdır bu saatte? Efendim babacığım?
Vallahi tebrik ederim, büyük oyuncusun. Dışarıdaki performansınla hem aileyi kendine aşık ettin hem de düğünden sıyırdın. Müthişsin. Yani bir yalanla iki kuş. Şahanesin.
Ayşen. Senden bir ricam var. İstersen karşılığında sana söylediğim her şeyi yalan say ama babamdan bahsederken ne olur bana inan, olur mu? Harika bir ailen, harika bir baban olduğu için <clears throat> neden bahsettiğimi anlamadığını biliyorum ama çok merak ediyorsan babamla ilgili bir yalan söyleyecek olsaydım eğer beni sevdiğini söylerdim. Bak, neremi beğenmiyorsan bana oradan vur. Sana zaafım var, biliyorsun. Hiçbir şey demem ama ne olur bir daha babamdan vurma, olur mu? Orası çok acıyor Ayşen. Çok acıyor.
Biraz kendinize geldiniz mi?
Evet toparladım. Biraz daha iyiyim. Teşekkürler.
İyi bari.
Aslında bizim oğlan da haklı. Haklı.
Yani çocuk içinden geleni söyledi.
Aslında hiç öyle bir çocuk değil de tabii bir anda böyle attan inip eşeğe binince onun da siniri bozuldu.
Evet. İkisi de güzel hayvandır. İkisini de severiz.
Ay hayır yani <laughs> siz yanlış anladınız şimdi beni. O biliyorsunuz çocuk düne kadar yalıda yaşıyordu.
E canım madem öyle o zaman tutun bir yalı daha orada otursunlar. Zorla tutmuyoruz çatı katımızda.
Haklısınız aslında. Madem burada oturacak, burada mutlu. Vallahi Ateş'in mutluluğu benim için her şeyden daha önemli. O yüzden yapalım bu düğünü sizin mahallede olsun bitsin. Hem ben de yeğenimi öyle damatlıkları içinde mutlu görmüş olurum.
Peki Yasemin'in ailesi ne olacak?
Söyledim ya onlara da onların da katılacağı bir düğün daha yapacağım Balıkesir'de.
Ya Yasemin'e bunu söylersek kesin hayır der.
Söylemeyeceğiz ki. Sürpriz yapacağız.
Nasıl yapacağız?
Vallahi onlarla aynı evde yaşayan sizsiniz. Yani siz tamam derseniz
Yani eğer mevzu bir genç kızın telli duvaklı düğün yapmasıysa gerisi teferruattır tabii. Tamam ya. Ben hallederim bunu.
tamam. Güzel. Temasta kalalım o zaman.
Kalalım tamam.
Anlaştık.
Vallahi tebrik ederim, büyük oyuncusun. Dışarıdaki performansınla hem aileyi kendine aşık ettin hem de düğünden sıyırdın. Müthişsin. Yani bir yalanla iki kuş. Şahanesin.
Ne olur bir daha babamdan vurma olur mu? Orası çok acıyor Ayşen.
Demir'in sana bakışlarında bir gariplik sezdin mi hiç?
Traktöre bakar gibi bakıyor Hanzo.
Bana sana pek de traktöre bakıyormuş gibi bakmıyor gibi geldi de biraz.
Yanıyor.
Geçecek. Geçecek şimdi.
Düğünümüz var, düğünümüz.
Duyacaklar.
Aman duyarlarsa duysunlar be. O kadar uğraştık ettik, kimsenin haberi yok. Sonra akşam kimse gelmeyecek düğüne.
Çay içer misin?
Yok içmem.
Gülriz Hanım ve ekibi bir saate buradalar. Hoş geldin komşu.
Hoş bulduk.
Ya Celal, çok az zaman kaldı. Bunlar meydanı akşama kadar düğün salonuna çevirebilecekler mi?
Hallederiz hallederiz, sen merak etme.
Halledersin değil mi?
Ya tamam hallederiz, o iş bende ya.
O zaman iş akşama kadar Ateş'le Yasemin'i sepetlemenin bir yolunu bulmaya kaldı.
Heh, hadi bir çay koysana bana.
Ay ben de içeyim çay.
Vallahi billahi bıktım fardım ya. Ben ne anlarım bu işlerden? Anne Allah aşkına bir yardım et ya. Ben bu
Ya gerçek aşksan?